Musa aleyhisselamın Allah'ı görmek istemesi. Musa aleyhisselam Cenab-ı Hak'la konuşurken gözünden perdeler kalkmıştı. Zamansız ve cihetsiz bir şekilde net olarak arş-ı âlâyı seyrediyordu. Levh-i mahfuzu yazan kalemin gıcırtılarını duymaktaydı. Yanında ise Cebrail aleyhisselam ve yetmiş kişi olduğu halde onlar hiçbir şey işitmediler. Zira Musa aleyhisselam çok üstün bir makam ve mertebeye yükselmişti. Nihayet Musa aleyhisselam bu konuşmadan o kadar lezzet aldı ki, şevki iyice arttı. Kendisinde bambaşka bir hal meydana geldi ve Cenab-ı Hakk'ı görmek istedi. Bu arzusunda da ısrar etti. Allah Teala ise "Len terani, sen beni göremezsin" buyurdu. Musa aleyhisselam yine talebinde ısrar edince Cenab-ı Hak, şu dağa bak, o dağ yerinde durabilirse sen de beni görebilirsin buyurdu. Bu dağ Medyen diyarında Zübeyir denilen büyük bir dağdı. Bir rivayete göre Cenab-ı Hak Musa aleyhisselama yetmiş hicap arkasından dirhem kadar nur gösterdi. Nur dağa tecelli etti ve dağ infilak etti. Musa aleyhisselam bu kudret ve azametin ihtişamına dayanamadı, korktu ve bayıldı. Ayet-i kerimede bu vaka şöyle anlatılır. Musa tayin ettiğimiz vakitte Tur'a gelip de Rabbi onunla konuşunca, Rabbim bana kendini göster, seni göreyim dedi. Rabbi sen beni göremezsin. Fakat şu dağa bak. Eğer o yerinde durabilirse sen de beni göreceksin buyurdu. Rabbi o dağa tecelli edince onu un ufak etti. Musa da baygın düştü. Ayılınca dedi ki, seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Sana tevbe ettim. Ben inananların ilkiyim. El-Araf yüz kırk üç. Tasavvuf erbabı bu hususta işari olarak buyurmuşlardır ki, Musa aleyhisselam beşeri idrakle o sonsuz mana ummanının hakikatini müşahede etmek istedi. Fakat isteğine verilen cevap arzu ettiği gibi olmadı. Halbuki onun idraki gönül gözüyle birdi. Gönlü kendi zannına göre yeganeydi. Bu sebeple Rabbini görmek istedi. Fakat Musa aleyhisselam tecelli anında bayılıp düştü. O esnada kendisine hal lisanıyla dediler ki, Ey Musa! Bu mazhariyet senin için değildir. Senden sonra gelecek yetime aittir.
O da bu hitabı tasdik için, Ya Rabbi, seni tesbih ve tenzih ederim. Sana ancak senin zatına has sevgili kıldığın ve kendisine makamların en yükseğini tahsis eylediğin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem vasıl olabilir. Benim için olmayan bir şeyi istemekten sana tevbe ederim. Ben, müşahede makamlarının en yükseğinin Hazreti Muhammed Mustafa'ya mahsus olduğuna iman edenlerin ilkiyim dedi. Rivayete göre Hazreti Musa aleyhisselam, Tur Dağı'ndan döndüğünde Allah Teala'nın nuru hala yüzünde inikas halindeydi. Bu yüzden üç gün müddetle yüzünü örtmüştü. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Musa aleyhisselam o yüce huzur ve makamdan sonra ona kim baksa ölüyordu. Bunun üzerine Musa aleyhisselam yüzünü bir örtüyle örttü. İnsanlarla bir müddet o şekilde konuştu. Urve bin Ruveym de şöyle anlatıyor. Musa aleyhisselam Rabbi ile konuşmasının ardından hanımına yaklaşamıyordu ve yüzünü bir örtüyle örtüyordu. Çünkü kim ona baksa ölüyordu. Hanımı ona dedi ki, kırk yıldır sana yönelmişim. Beni de bir nazar, bir bakışla faydalandırsan ya. Bunun üzerine Musa aleyhisselam örtüyü kaldırdı. Yüzündeki güneş gibi nur hanımını kaplayıverdi, gözleri kamaştı. Hanımı derhal kendi yüzünü elleriyle kapadı ve Allah için secdeye vardı. Vehb bin Münebbih de şöyle diyor. Musa aleyhisselam Allah'la her mükalemesinin ardından üç gün boyunca yüzünde müthiş bir nur görülürdü. Hz. Musa aleyhisselam Tur Dağı'nda Zat-ı İlahi'den bir tecelli kırıntısı karşısında bayılıp düşmüş ve ardından üç gün yüzünü örtmesini icap ettirecek derecede bir nur inikasına mazhar olmuştu. Halbuki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de Cenab-ı Hak'la Miraç'ta Sidretül Münteha'nın da ötesinde Kur'ani beyanla Kâbe kavseyni ev ednâ birleştirilmiş iki yay arası kadar hatta daha yakın olarak tavsif edilen bir vuslat anında mükaleme ve müşahede nimetine ermişti. O halde sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de niçin Hazreti Musa aleyhisselam'daki gibi bir tesir izi görülmediği hususunu Ehlullah hazaratı şu şekilde izah ederler.
Hz Musa aleyhisselam o halleri yaşarken telvin sahibiydi. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamsa temkin sahibiydi. Telvin, temkine ulaşma yolunda geçirilen değişik haller, bir halden diğer bir hale geçiş. Temkin ise istikamette derinleşmek, sabitleşmek, hakka erme halinin gönülde karar kılarak makama dönüşmesi demektir. Şöyle ki, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz daimi bir müşahede huzurundaydı. Miraç'ta sadece bir huzurdan diğer bir huzura ve bir müşahede keyfiyetinden farklı bir müşahede keyfiyetine geçirilmiştir. İşte bu hususiyeti sebebiyle de hadis-i şeriflerinde, ben sizden biriniz gibi değilim. Rabbimin yanında gecelerim, Rabbim beni yedirir, içirir. Benim Cenab-ı Hak'la öyle anlarım olur ki, onlara ne bir mukarreb melek, ne de herhangi bir peygamber vakıf olamaz buyurmuştur. Yine Ehlullah Hazeratı, Cenab-ı Hakk'ın ya Musa, sen beni göremezsin hitabını da işari olarak şöyle tefsir etmişlerdir. Ya Musa, sen mevcut oldukça, yani sen bende fani olmadıkça, ben senin için gizliyimdir. Şayet sen bende fani olursan, ben sana aşikar olurum. Yani semada güneş varken nasıl yıldızlar gözükmüyorsa, denize ulaşan bir dere onda nasıl kayboluyorsa, bir taş göze sürme olarak çekildiği zaman nasıl kendinde taşlıktan bir şey kalmıyorsa, bir buğday tanesi vücuda gıda olarak girdikten sonra nasıl buğdaylığını kaybediyorsa, Allah'ta fani olanın da izafi ve türabi vücudu manen kaybolur, kendisine yabancılaşır. Nitekim Mevlana Celaleddin Rumi, nefsin esaretinden kurtulmak için büyük bir iştiyakla ölüm anını bekledi. O ana Şeb-i Arus, düğün gecesi dedi. Hallacı Mansur da daldığı manevi sekir halinde, dostlar, beni öldürünüz, zira benim kurtuluşum ölümümdedir dedi. Yaşanan bu hale tasavvufta vahdet-i vücut veya vahdet-i şuhud denir. Ancak bu geçici bir haldir ve bu manevi halin hakiki keyfiyetini ancak o hali yaşayanlar bilir. Cenab-ı Hak'la ezeli olan kelam sıfatının tecellisiyle konuşması neticesinde Musa aleyhisselam'da çok tatlı ve hoş bir zevk hali hasıl olmuştu. O bu haldeyken Cenab-ı Hakk'a Rabbim seni göreyim diye ısrar etti.
Neticede Zat-ı İlahi'den bir tecelli karşısında dağ infilak etti. Musa aleyhisselam bayıldı. Kendisine gelince de istiğfar etti. Musa aleyhisselam Allah'ın sözlerini duyunca adeta kendisinin dünyada olduğunu unutmuş, ahirete, cennet ve cemalullah'a kavuştuğunu zannetmişti. Rivayete göre Nur-u İlahi'nin kırıntı kabilinden bir tecellisiyle infilak eden dağ paramparça oldu. Her parçası bir yere dağıldı. Dağ adeta un gibi savruldu. Dağılıp deryalara düştü. Ondan içine bir parça düşen sular tatlı oldu. Bu sulardan içen hastalar şifa buldu. Allah Teala kelamdaki büyük bir tecellisi olan Kur'an-ı Kerim hakkında da ayet-i kerimede şöyle buyurur. Eğer biz bu Kur'an'ı bir dağa indirseydik, muhakkak ki onu Allah korkusundan baş eğerek paramparça olmuş görürdün. Bu misalleri insanlara düşünsünler diye veriyoruz. El-Haşr yirmi bir. Bu sebeple yüce dağlarıyla yer ve engin ufuklarıyla gökler, ilahi emaneti yüklenmekten çekinmişlerdir. Bu hakikati de Cenab-ı Hak şöyle bildirir. Biz emaneti göklere, yere ve dağlara teklif ettik de, onlar bunu yüklenmekten çekindiler. Mesuliyetinden korktular. Onu insan yüklendi. Doğrusu o çok zalim ve çok cahildir. El-Ahzab yetmiş iki. Hz. Musa aleyhisselamın mükalemesinden sonra Tevrat nazil olmaya başladı. Yedi veya on levha halinde inzal buyuruldu. Kırk cüzdü. Tevrat nazil olurken Cebrail aleyhisselamla beraber her harf için bir melek vazifelendirildi. Bu melekler Tur Dağı'nın başında Tevrat'ı Hazreti Musa'ya takdim ettiler. Tur Dağı'ndaki bir mülakat. Musa aleyhisselamın Allah Teala ile olan mülakatını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle anlatır. Hz. Musa aleyhisselam kendisine has olduğunu sandığı altı hususiyetten, bir de sevmediği yedinci vasıftan Rabbine sualde bulundu. Ya Rabbi, hangi kulun en müttakidir? Devamlı zikreden ve asla unutmayandır. Hangi kulun en çok hidayette olandır? Hidayete tabi olan, kitap ve sünnetin muhtevasında yaşayanlardır. Hangi kulun hüküm vermede en adildir? İnsanlar hakkında kendi hakkında hükmettiği gibi hükmedendir. Hangi kulun en alimdir? İlimde asla doymayan ve ilmini irfana çeviren, yani yaşayışıyla tebliğ edendir.
Hangi kulun en şereflidir? Güçlü iken affetmesini bilendir. Hangi kulun en zengindir? Kendisine verilene razı olan ve infak edendir. Hangi kulun en fakirdir? Sahibi menkus, yani hali noksan olan, kendisine verileni az bulup fazlasını isteyen, kanaatten mahrum olandır.